Yani şarkı ses. Yemin ederim bak. Duyuyor musunuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, dışarı çıkıp bakacağım. Bu ne? Bu ne? Smurf Cat arıyor beni şu an FaceTime. Son bir haftadır Instagram, TikTok veya belki de YouTube Shorts keşfetinizi bile salmayan o küçük mavi şey işte Smurf Cat. Kendisi bundan yıllar önce şirinlerin gerçek hayattaki hali olarak ortaya çıkmış. Evet, şirinler, bildiğimiz şirinler. Ama şu anda başlı başına tüm dünyayı ele geçiren bir akım haline geldi. Ve tabii ki Smurf Cat hakkında da, yani kedi şirin mi denir buna bilmiyorum ama onun hakkında da
Ürkütücü söylentiler hemen çıktı.
şimdi bu küçük mavi tatlı şirini ormanda bulmaya çalışacağız arkadaşlar. 360 derece bir video var bu şekilde. Yani bunlar herhalde VR gözlükle daha iyi oluyor ama bende şu an yok. Bu şekilde bakıyoruz. Etrafta her an Smurf Cat'i, yani mavi şirini görebiliriz. Kedi şirini eğer sizler de görürseniz hemen yorumlara yazın. Ama şu anda ben göremedim. Bakın böyle bir ormandayız. Şu anlık henüz göremedik. Abi bu Smurf Cat'le ilgili hiç böyle korku animasyonu, korku oyun falan da bulamadım. O yüzden bakalım bu ormanda bulabilir miyiz? Ve sonrasında da gerçek hayatta onu bulabilecek miyiz? Cidden çok merak ediyorum. Smurf Cat neredesin? Smurf Cat! Oğlum orada suda bir şey oldu ha, yemin ederim. Suda yemin ederim bir şey oldu ama herhalde suda değildir. Nerede bu ya? Aklımı kaybettim. Oo, orada işte görüyor musunuz? Mavi, mavi şirin orada. Oo, kedi şirin, kedi şirin, Smurf Cat. Koşuyoruz şu an. Yakalayacağız. Yakalamak üzereyiz. Nerede? Oo, burada. Şuna bakın. Onu yakaladık. Buraya gel. Acaba bize zarar verir mi? Bunu cidden çok merak ediyorum. Bakın koşuyor. Nereye koşuyor? İşte. İşte Smurf Cat'i yakaladık ormanda, görüyor musunuz? Bakalım sırrı neymiş? Ne oluyor? Lan bu ne? Smurf Cat ordusu geliyor şu an. Lan bunlar ne böyle? Bunlar şirinler değil abi. Kedi şirin ordusu, görüyor musunuz? Hepsi Smurf Cat. Abi bunlar ne? Üzerimize doğru geliyorlar. Şarkı söyleyerek geliyorlar. O sevecennesi. Arkadaşlarını kurtarmaya geldiler. Bu ne böyle kabile gibi? Hayır, yakaladılar. <laughs> Bir anda o kameradan bu kameraya geçtik ve şimdi de Smurf Cat'in evine gideceğiz. 360 derecelik bir videoyla bakalım Smurf Cat evinde ne saklıyormuş. Tıpkı filmlerdeki gibi bakın dünyayı görüyoruz. Dünyada böyle bir yer işaretleniyor ve Smurf Cat'in evindeyiz. Evet. Burası Smurf Cat'in evi mi bilmiyorum. Böyle değişik bir eski bir ev. Ve Smurf Cat bizi fark etti. Oh! Bize bir şey attı. Ekranda boya patladı. Koş koş koş. Yakalamamız lazım. Burası neresi böyle? Okul otobüsü, böyle bir kamp gibi bir yer. Smurf Cat'in kampı mı burası lan? Gel buraya Smurf Cat. Aa, başka bir tane geldi. Huu! Bize vurdu ve şu an bizi kaçırmışlar. Bir kafese koymuşlar. Aa! Bizi yakacaklar. OSFC ailesi Smurf Cat'in ordusu bizi yakacak. Şirinler gibi ordu.
Rüya mıydı cidden? Bilgisayarımda neden Smurf Cat duvar kağıdı var? Aa! <laughs> Gördünüz mü? İşte Smurf Cat böyle bir şey arkadaşlar ve bu Smurf Cat hakkında başka hiçbir bilgi yok ama benim sizin için bir teorim var. Bence bu Smurf Cat yani kedi şirin aslında şirinler ailesindendi. Evet, o 99 tane mi ne şirin vardı, bir de şirine vardı galiba. O şirinlerin ailesindendi ama daha sonra o oradan kovuldu veya böyle kötü şeyler yapıp kendi oradan gitti ve kendi ayrı şirin ordusunu kurmak istiyor. Kedi şirin ordusunu kurmak istiyor. Yani böyle bir şey olabilir. Çünkü dediğim gibi kendisi şirinlerin gerçek hayattaki hali olarak ortaya çıkmış. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu Smurf Cat kimdir, necidir, zarar verir mi bize, kötü biri mi? Sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Bu Smurf Cat'in bir de bir arkadaşı var bu arada. Yani arkadaşı mı, düşmanı mı ben de bilmiyorum ama bakın buraya koyuyorum. Strawberry Elephant, yani çilek fil. Bu ne kadar psycho bir şey ya. Bunlar gerçekten çok değişik ama gün geçmiyor ki TikTok'tan, Instagram'dan böyle garip şeyler çıkmasın. Sizler ne yaşıyorsunuz? Mutlaka ses, müzik çaldı. Yemin ederim bir müzik duydum. Bir dakika, ne oluyor? Yemin ederim size, yemin ederim bir müzik duydum. Ne oluyor lan? Abi, Smurf Cat gerçek hayatta olabilir mi? Yemin ederim bir ses duydum. Ne oluyor? Smurf Cat? Oh! Abi kedimmiş ya, kedimmiş ya. Smurf Cat değil, sadece bir kedi. Aklım çıktı, altıma sıçıyordum. Bir dakika, pencereden bakmak istiyorum. Olsa fecalesi. Pencereden bakacağım. Oh, ama bir şey gözükmüyor. Bir şey gözükmüyor ama yemin ederim size, bakın yemin ederim şarkı sözlerini duydum. Yani şarkı ses. Yemin ederim bak. Duyuyor musunuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, dışarı çıkıp bakacağım. Şimdi kapıyı şu şekilde açtım. Lan! Dışarının ışığı yanıyor, şuna bakın. Niye ışık yanıyor? Kapı deliğinden baktım ve ışık yanıyor. Bir dakika. Kapıyı açtım. Smurf Cat. Abi umarım burada değildir. Umarım burada değildir. Terliklerimi giydim. Terliklerimi giydim. Kapı açık. Yemin ederim dış kapı açık. Abi bu kapı kapalı olması lazım ama şu anda açık. Ne oluyor? Abi umarım bir şey yoktur. Umarım bir şey yoktur. Ananı satayım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Smurf Cat. Smurf Cat buradaydı. Lan nereye gitti? Yemin ederim buradan geçti şimdi. Lan ne oluyor? Bir araba geçti de. Arabayla mı gidiyor yoksa ne oluyor? Bir dakika, ben bu kapıyı kapatacağım. Olsa fecalesi, bu kapı neden açık? Ah, oradan mavi bir şey geçti ama onu göremedim. Bana böyle geldi acaba? Yemin ederim tıpkı Smurf Cat'e benziyordu. Ben o yüzden onu Smurf Cat sandım ama galiba o değil. Galiba o değil. Şimdi kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitledim. Abi kapının önünde gördüğüm şey Smurf Cat miydi? Evimin önünde gördüm onu resmen. Olsa fecalesi. Ah, lan!
Bu kapı kapalı mıydı? Kedimin oyuncağı da sallanıyor. Kedim içerideydi. Lan kedim içeride kaldı. Kedim. Kedim yok. Bir dakika, kedim az önce burada değil miydi? Hatta korkmuştum. Ne oluyor lan? Aa! Bir dakika, telefonum çalıyor. Telefonum burada mıyım? Oraya satayım. Bu ne? Smurf Cat arıyor beni şu an FaceTime. Sen ciddi misin? Abi Smurf Cat beni arıyor şu an. Bu gerçek mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kamerayı şuraya koydum. Beni resmen Smurf Cat arıyor şu an. Gecenin üçünde beni arıyor, görüyor musunuz? Ne yapacağım ben? Ananı satayım. Smurf Cat beni arıyor. Açmalı mıyım osfc ailesi? Şu an bu telefonu açmalı mıyım? Kesinlikle bilmiyorum osfc ailesi. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne oluyor? We live, we love, we lie.